Merhabalar sevgili herkes, nasılsınız? Ben dünyanın bir ucundan size sesleniyorum. Bu hafta Marsilya'dayız. Umarım güzel bir tatil olur. Birlikte keşfedeceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Daha bugün geldik. Şu anda bir üstümü değiştirdim. Hızlıca. Şansa hava çok güzel ve ben aklınıza gelecek ve gelmeyecek bütün kalın eşyalarımı yanımda getirmiştim. O yüzden birazcık içler acısı bir durum söz konusu. Daha kamerayı çıkarmaya fırsat bulamadım. Yarın kamerayla çekerim ama bugün birazcık telefondayız. Kısacık azıcık Marsilya'yı keşfederek başlayacağız. Neden boy aynası koymuyorsunuz?
Hı.
<laughs> Ay, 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 ay.
Bazen.
<laughs>
This is some bread. You need to put the garlic on the bread and to put the rouille on the bread and to put the bread inside.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar sevgili herkes. Nasılsınız? Dün akşam geldik. Bir yemek yiyip uyuduk. Bütün bir günü bugün birlikte Marsilya'da geçireceğiz. Dün birazcık o yorgunluk ve zaten çok karanlıktan çeksem de hiçbir şey gözükmeyecek haldeydi. O yüzden kamerayı açmadım ama bugün beraber Marsilya'yı gezeceğiz. Enteresan bir seyahat oldu benim için çünkü ben bugün bile ne yapacağımızı bilmiyorum. Genelde seyahatleri, hayatı ve her şeyi planlayan ve planlamayı seven biriyimdir ama bu seyahat böyle birazcık sürpriz bir seyahat oldu ve ki sürprizlerden de çok haz etmem. Yani son anda hazırlanmayı sevmem, son anda çıkan programlardan hoşlanmam vesaire vesaire. Ama bunu bırakmaya çalışıyorum. Yani hayatın akışında hayatı sevmeye, hayatın akışında hayatı beklemeye, hayatı görmeye kendimi geliştirdiğim bir dönemde böyle bir şey oldu. Ve dolayısıyla ben de hiç sormadım ne yapacağız diye. <laughs> Ve benim için bir aslında eğitim ve hediye gibi oldu. Çünkü bu seyahatte kendimi Ali'nin babasına bırakabildim. Güzel, ben de ne yapacağımızı bilmiyorum. Hep beraber yapa yapa göreceğiz gibi gözüküyor. Dilerim güzel bir gün olur. Sizin için de keyifli bir seyir olur. Hadi başlayalım.
Kemer memer falan iyi fikir.
İyi.
Sanki sevdim ama biraz arkada çekeriz. Yani güzel gibi. Şu an sıcakladım gerçi. Bakalım. Şu an neredeyiz? Sokağın adı ne? Burası ana sokağı gibi sanki Marsilya'nın.
Burası dur.
Canbiere, Canebiere, Canebiere.
Tam bir yer.
Tamam. Canebiere'deymiş. Marsilya, Fransa'nın en eski şehirlerinden biri ve kökeni milattan önceye kadar gidiyor. 16. yüzyılda Akdeniz'in en önemli liman kentlerinden biri haline gelerek ticaretin kalbi olmuş. Akdeniz'e açılan bir kapı gibi Marsilya'ya hem refah hem de farklı kültürler akmış. Bugün hala sokaklarda bu tarih kokusunu hissetmek mümkün. Marsilya zamanla Cezayir, Tunus gibi Kuzey Afrika ülkelerinden yoğun göç almış ve bu şehri eşsiz bir kültürel mozaik haline getirmiş. Yürüdüğünüz her mahallede farklı bir kültürün izine rastlamak mümkün. Kuzey Afrika mutfağının lezzetlerinden Akdeniz dokularına kadar geniş bir yelpaze var. Tüm bu özellikler Marsilya'yı sadece bir liman kenti değil, çok katmanlı bir kültür merkezi yapıyor. Günaydın. Şöyle ışığı ayarlayalım. Bugün ikinci ve son günümüzdeyiz. Biz yarın sabah dönüyoruz. Günün kombinini göstereyim. Leopar desenli, koyu renk leopar desenli pantolonum, çizgili bir kazak ve içine beyaz tişört giydim. Üstüme de ceket alacağım. Ayağıma klasik Nike'larımı giyeceğim. Bugün hava düne göre daha kapalı ve dün gördüğünüz üzere genelde sokaklardaydık. Bugün de genelde sokaklarda olacağız. Bu arada hazır Ali de uygunken size bir oda turu yaptıracağım ama dağınıklık için kusura bakmayın. <laughs> Çünkü her sabah panik halde hazırlanıyoruz. Bugün son günümüz, bir culinary tour yapacağız. Yani 5 saat boyunca dışarıda buranın yerel lezzetlerini tadacağımız bir gün. Size elimden geldiğince çevreyi göstermeye çalıştım. Harika bir Akdeniz şehri diyebilirim. 1 milyon nüfusu var. Çok ciddi bir ticaret noktası konumu dolayısıyla. Çok güzel bir old town'u var. Çok güzel bir denizcilik şehri aslında. Herkesin teknesi var. Marina bizim ülkemizdeki gibi uçuk fiyatlara marina fiyatları yok. Bir emeklinin bile kolaylıkla teknesi, yelkenlisi, balıkçı teknesi olabilir. Genelde hafta sonları, hafta içleri ya marinada oturuyorlar ya denize çıkıyorlar. Hep yelkenli ve bot yarışları oluyor. Açık denize baktığı için çok güzel. Diyebileceğim hiçbir şey yok başka. Gerçekten Çok güzel. Eğer sadece şehirde kalacaksanız bence buraya 2 gece 3 gün, 3 gece 4 gün yeterli olacaktır. Eğer her yeri didik didik gezmek istiyorsanız. Çok enteresan, burada tuk tuk kiraladık. Yani Asya ülkelerinde gördüğünüz tuk tuk, elektrikli tuk tuk tabii. Ve onunla çok hızlı bir şehir turu yaptık. O çok iyiydi. Ta tepede bir katedral var. O katedrale çıkmak yürüyerek yani çok yorucu ama çok güzel bir parkur. Eğer çıkarsanız da ben ilk geldiğimde yürüyerek çıkmıştım. Çok tepede ve şehri 360 derece görebiliyorsunuz. Her şeyin nerede olduğunu rahatlıkla anlamanız için bence ilk durak olarak orayı düşünebilirsiniz. Daha sonrasında şehrin içinde Mucem, Akdeniz Toplulukları Müzesi var. Onun müzenin kendisi çok güzel. Yani dışarıdan çok güzel. İçerisine daha girmedim. Bugün girmek gibi bir hedefim var. Oraya bakabilirsiniz. Old Town'da sokaklar, dar merdivenli sokaklar, bej binalar. Çok enteresan, hani Paris'le böyle daha orta çağ bir şehrin karışımı gibi. Yani çok eski bazilikalar da var. Daha böyle barok döneme ait kiliseler de var. Katedralin en enteresan kısmı denizcilere adanmış bir katedral, dolayısıyla tavanından bir sürü tekne asılıydı. Genelde duvardaki resimler, mozaikler, anlatılan hikayeler denizcilerle alakalıydı. Denize olan ilginiz varsa çok etkileyici bir seyahat olabilir. İşte 15. 16. 17. yüzyılları rahatlıkla deneyimleyebileceğiniz, yine tabii bugüne kadar deneyimleyebileceğiniz muazzam bir şehir diyebilirim. Umarım yolunuz düşer, beni hatırlarsınız. Odamızda 3 tane küçük balkon var. French balkoni dedikleri gerçekten tam bir French balkoni. Bir tanesi bu, benim şu an içinde olduğum balkon. Böyle aslında 3 şerit olan, bu da çok güzel bir sistem bu arada. Park yerine girebilmek için ortadan gelmeniz gerekiyor. Böylece yolu tıkamıyorsunuz. Çok güzel. Şuradaki büyük balkon ve şuradaki küçük balkon bizim odamıza ait. Merkeze bayağı 10 dakika, yani şu sokaktan, şuradaki sokaktan aşağı dönüyorsunuz ve dümdüz aşağı indiğinizde 5 dakika içinde sahildesiniz. Burada yatak odamız var. Zaten çok büyük bir oda değil. Tavan yüksekliği inanılmaz. Yani gerçekten çok yüksek bir tavanı var. Televizyon, işte sıcak su kaynatma ve kahve alanları mevcut. Buradan diğer balkona çıkış var ve buradan da banyoya geçiş var. Banyo demin sizinle beraber konuştuğumuz gibi. Tuvalet ve duş bunun arkasında. Burada ise iki tane lavabosu olan bir banyo ve bir küvet alanı var. Böyle güzel bir oda. Buradan da çıkıyorsunuz ve çıktıktan sonra... Bu arada bence odadan daha güzel olan bir şey var. O da otelin kendisi. Modern avizelerle işte duvar süslerini ve boyamalarını birleştirmişler. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Algérie, but you
Çok enteresan yani. Neredeyse tüm Türk markaları var. Burada tepede çaydanlıklar.
Bak senin şey en sevdiğin.
Oh.
And they open like a supermarket. Take a look at the sailing because when they
Sağ taraf bira ve su, sol taraf şarap.
Ha, oradan alabilir miyim su acaba?
Bilmiyorum. Hoş ama öyle şey yapılabiliyor olması.
Neden? Ha.
Voilà. You know that in Marseille we have the best water of France.
You have the best of everything.
Aa.
I'm a Flemish girl. I was born in Lille. Mediterranean. Like it's a place founded in 1785. So 4 years before the French Revolution. Maybe you can take a look at the guy.
Mucem'in üst katındayız. Mucem, Musem. Şöyle dinlenebileceğiniz bir alan var. Sandalyelerin olduğu. Bir yer kapıp hemen oturduk. Ve Mucem'in dış cephesinin ardından böyle güzel Marsilya'nın marina girişini izleyebiliyorsunuz. Mesela şimdi şuradan bir tekne çıkıyor. Müthiş bir görüntü olacak. Marsilya'nın kuruluşuna dair oldukça ilginç bir detay, buraya gelen ilk yerleşimcilerin Anadolu'dan, günümüz Türkiye'sindeki Foça'dan gelmiş olması. Yaklaşık M.Ö. 600'lerde Foça'dan ayrılan Yunanlı denizciler Akdeniz'in batısına doğru yol alarak Marsilya'nın bulunduğu kıyılara ulaşmış ve buraya yerleşmişler. Bir maceranın daha sonuna geldik. Bu haftayı da benimle geçirdiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki hafta yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.